Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Umarım hayatınız güzel geçiyordur. Bir önceki videomda hatırlayacağınız üzere Pandora'nın hikayesine bir giriş yapmıştık ve kısaca Pandora'yı tanımıştık. Trinity of Sin kimdir, nedir, ne değildir şöyle kısaca bir gözden geçirmiştik. Şimdiki videomda ise artık Trinity War'un ilk aşamalarına, Superman'e kadar ulaşan aşamalarına göz atacağız. İyi seyirler dostlar. Trinity War'un ilk hikayesi yani ilk bölümü Justice League yirmi ikide geçiyor dostlar. Hikayemizin başlarında Madame Xanadu ile tanışıyoruz. Madame Xanadu zamanında efsane büyücü Merlin ile yarışabilecek bir büyü gücüne sahip olmasına rağmen modern dünyada sadece bir falcı hayatı yaşıyordu. Bu hayatı yaşamasını da ona bir başka illüzyonist olan John Zatara öğütlemişti. Böylece herkesin gözü önünde olacak ancak yine de saklı kalabilecekti. Madame Xanadu'ya gelen bir kadın kendisinden yardım ister. Söylediğine göre içinde bir kötülük vardır ve bu kötülük ona istemediği kötülükte şeyler yaptırmaktadır. Xanadu kadına dokunur ve geleceği görür. Ancak gördüğü gelecek o kadının geleceği değildir. Görüsünde savaş sonrası yok olmuş bir şehir ve üç süper kahraman vardır. Xanadu'ya gördükleri ağır gelir ve aklında sadece tek soru vardı. Trinity Savaşı da neydi? Bu savaşı kimin başlattığını ve nasıl durduracağını öğrenmek isteyen Xanadu hemen tarot kartlarına danıştı ve ilk çektiği kart yanlışlıkla seçildiğini düşündüğü Shazam oldu. Bu arada Shazam yani Billy Batson en büyük düşmanı Black Adam ile savaşmış ve onu yenmişti. Elinde ise bu yenilgiden kalan Black Adam'ın külleri vardı. Black Adam'ın aslında kötü olmadığını düşünen Billy, Adam'ın anısına bir şeyler yapmak istiyordu. Üvey kardeşleri ise kendilerini öldürmek isteyen Adam'a gösterdiği bu ilgiye hiçbir zaman anlam verememişlerdi. Sonunda Billy, Adam'ın küllerini antik şehir Kandak'a gömmeye karar verdi. Ancak Kandak o sıralarda hiç de barışçıl bir yer değildi. Madame Xanadu ise gördüğü görünün ve tarot kartlarındaki anlamın kendisine danışan kadınla değil Justice League ile ilgili olduğunu anlar. Belle Reve hapishanesinde ise Superman ve Wonder Woman Despero'nun hapishaneden kaçabileceğini düşünüyorlardı. Dünyaya döndüğünde Hal Jordan'dan Despero'yu o aya transfer etmesini istemeyi kararlaştırdılar. Superman ve Wonder Woman hapishaneden ayrılırken Superman hapishanelerden kaçan kötüler için ölümü bir seçenek olarak gören Diana için endişeleniyordu. Diana gerekirse kötüleri öldürebileceğini belirtirken Superman bunun masumlara da zarar verebileceğini belirtti. Diana ise bu konuda doğruluk kemendine güveniyordu. Bir süre uçtuktan sonra indikleri yerde arkalarından bir kadın Superman'e seslendi. Aynı zamanda Xanadu da hiç istemediği aynı kadının tarot kartını çekmişti.
Bu kadın üç günahkardan biri olan ve elinde kutusu ile Pandora'dan başkası değildi. Mamaragan'dan aldığı bilgiyle kutunun içindeki gücün günahları tekrar hapsedeceğini düşünüyordu. Ancak kutuyu sadece ya en saf kalbe sahip olan kişi ya da kalbi en çok kötülükle dolu olan kişi açabilirdi. Diana Pandora'yı ilk görüşte tanıdı. Ancak Superman efsanelerdeki Pandora'yı karşısında görünce şaşırdı. Pandora ise gelişinin sebebini açıklamaya başladı. Diana gibi tanrıları hiç önemsemediğini ancak tanrılardan birinin kendisini kandırıp kutuyu açmasını sağlayarak hem kendisini hem de tüm insanlığı lanetlediğini düşündüğünü söyledi. Bu davranışı nedeniyle insanlık kötü olma kabiliyeti kazanmıştı. Superman ve Diana'dan tüm kötülüğü dünyadan silebilmek için yardım istiyordu. Madame Xanadu ise kaderin çizgisinde olmayan başka bir Justice League takımının kurulduğunu görüyordu artık. Bu kurulan takım Justice League of America'ydı ve takıma özellikle seçilen her kahramanın Justice League üyelerine karşı bir anti gücü bulunuyordu. Amanda Waller ve Steve Trevor güçlerini yeni kazanmış ve bu güçlerinden çekinen Doktor Light'ı Firestorm'a karşı kullanmak için takıma kazandırmaya çalışıyorlardı. Bu isteklerini de Doktor Light'ı eşine kendisini unutturma tehdidiyle gerçekleştirdiler. Bu arada tarot kartlarına bakmaya devam eden Madame Xanadu ise iki yeni kart çekmişti. Despero yakalanmadan önce Justice League karargahına saldırmış, Firestorm ve The Atom onu alt etmişti. Dövüş esnasında hasar alıp düşen karargahta araştırma yapan Batman ise Cyborg ile kendisinin sahip olduğu Kryptonit yüzük hakkında konuştular. Batman enkazdaki araştırmasında bütün savunma sistemlerinin devre dışı bırakıldığını ve birinin Despero'yu içeri aldığını öğrenir. Despero'nun yenilgisinde payı olan Martian Manhunter ise kendisini unutturmayı tercih etmişti. Bu arada Pandora ile Superman insanlıktaki kötülük hakkında konuşuyorlardı. Superman herhangi bir sihirli kutunun insanlıktaki kötülüğe neden olamayacağını söyledi. Ancak Diana efsaneleri hatırlatarak bunun gerçek olduğunu belirtti. Pandora kutuyu açabilecek ve sonrasında hayatta kalabilecek kadar güçlü olan kişinin insanlığı bütün günahlardan ve kötülüklerden kurtarabileceğini söyleyerek kutuyu Superman'e uzattı. Ve kutu Superman'in dokunuşuyla bir ışık patlamasıyla parlamaya başladı. Bu parlamayla birlikte işler Pandora'nın istediği gibi gitmedi. Kutunun etkisine kapılmayacak kadar güçlü olduğunu düşündüğü Superman kutunun etkisine kapılır ve hem Pandora'ya hem de Diana'ya saldırır. Pandora içinde hiç kötülük olmadığını düşündüğü Superman'in aslında hatırladığından çok daha fazla insana benzediğini anlar. Pandora ve Diana kutuyu Superman'den geri almaya çalışırlar. Pandora özel silahlarını ateşler ve kutu etkisindeki Superman'i vurur. Bu esnada kutu Superman'in elinden düşer ve hem kutu hem de Pandora ortadan kaybolurlar. Etkiden kurtulan Superman ve Pandora ise Batman'den bir çağrı alırlar. Batman, Kahndaq ordusunun kendisini takip ettiğinden haberi olmayan ve Black Adam'ın küllerini taşıyan Shazam'in Kahndaq'a giriş yaptığını belirtir.
Batman, Superman'den ve Wonder Woman'dan Shazam'in peşinden Kandak'a gitmesini ister. Kandak'a giden sadece Justice League değildi. Amanda Waller ve Steve Trevor'ın kurduğu Justice League of America'da Kandak'a doğru harekete geçmek için hazırlıklara başlamıştı. Steve yeni kurulan takımın böyle bir göreve hazır olmadığını söylese de Amanda bunun kaçırılmayacak bir fırsat olarak görüyordu. Amaçları ise Justice League'i aslında başıboş süperlerden oluşan bir topluluk olarak gösterebilecek bir olay çıkarabilmekti. Bu amaçla takımdaki her üyenin bir sorumlu olduğu Justice League üyesi vardı. Jet'e biniş yapan Doktor Light üstlendikleri görev bakımından çelişkilerini dile getirdi. Justice League of America'nın Justice League'e köstek değil destek olması gerektiğini belirtiyordu. Benzer düşüncelerini dile getiren Green Lantern'e Steve Trevor, Kandak'a diplomasi için gittiklerini söylese de Stargirl bu fikre katılmıyordu. Arrow, Justice League'in kötü adamlar olmadığını belirttiğinde ise Steve kesin bir şekilde emir aldıklarını ve emirden memnun olmayanların jetten inmesi gerektiğini belirterek konuyu kapattı. Martian Manhunter, Steve'e Justice Society olayından sonra şimdi de hatalı olduğunu ve artık Justice League'e meydan okumaya hazır olduklarını söyledi. Ancak bunu söylerken asıl hislerini saklamayı başarmıştı. Bu arada Kandak'a varmış olan Shazam, Black Adam'ın küllerini gömmek ve saygısını sunmak üzereyken peşinde olan ordu birlikleri uyarı bile yapmadan ateşe başlarlar. Atışlardan biri külleri içeren kavanoza denk gelir ve kavanoz kırılır. Hayal kırıklığı ve öfkeyi aynı anda yaşayan Shazam ordu birliklerine saldırmaya hazırlanırken Superman ona çok sert şekilde vurur. Görünüşte bu darbeden etkilenmeyen Shazam ile Superman dövüşmeye başlarlar. Kavga istemeyenin kavga başlatmaması gerektiğini söyleyen Shazam öfkesinden bir an sıyrılır ve karşısındakinin Superman olduğunu fark eder. İçindeki çocuğu bırakan Shazam Superman'i yere serdiği için sevinir. Ancak çok erken sevindiğini çok geçmeden anlar. Dövüşe dahil olan Diana, Shazam'e Kandak'ta ne aradığını sorar. Shazam cevap vermek yerine dövüşe odaklanır. En sonunda Justice League, Superman'in öfke gücüyle yere yıktığı Shazam'in başına tam takım olarak toplanır ve soruyu tekrarlarlar. Shazam sizi ilgilendirmez tarzında konuşur ve bu tutumu hiç de hoş karşılanmaz. Zatanna güçlerini kullanarak Shazam'in bir yerden tanıdık olan varlığını çözmeye çalışırken ona cevap başka bir takımdan gelir. Cevabı veren Kandak'a ulaşan Justice League of America'dır ve grubun lideri Steve Trevor, Justice League'i ülkeden çıkmaları için uyarır. Diana eski sevgilisi olan Steve'e ülkeye sadece Shazam için geldiklerini belirtir. Ancak Steve, Kahndaq yönetiminin ülkenin işgal edildiğini düşündüğünü söyler. Shazam burada söze girerek çatışmayı ilk başlatanın Kahndaq ordusu olduğunu söyler. Batman, Steve'e Kahndaq'ta hükümet bekçilerinin işi olmadığını ve takımını da alıp Washington'a geri gitmesini, burada olayın Justice League'in kontrolü altında olduğunu söyler. Her zamanki iğneleyici Batman. Catwoman'a ise buranın Selina için uygun olmadığını belirtir Batman. Catwoman da her zamanki alaycılığı ile Batman'e aynı şekilde karşılık verir. Aynı zamanda tarot kartlarını açmaya devam eden Madame Xanadu, yüzü olmayan gizemli bir karakterin kartını açar. Açtığı kartın şaşkınlığındaki Madame Xanadu'ya karşısında oturan kadın artık tarot kartlarıyla ilgilenmeyi bırakmasını ve kendisiyle ilgili ne gördüğünü söylemesini ister.
The Atom ise yaptıklarından pişmanlık duyuyordur artık. Starfire merakla ona ne yaptığını sorar. Yüzü olmayan karakter yani The Question üstünde evil yani kötü yazan bir kartı panoya iğneler ve iğneye bağladığı ipi çekmeye başlar. Artık Pandora'nın ortaya çıktığını da öğrenmiştir The Question. Bu arada Pandora ise kutuyu açabilecek başka birini bulma umuduyla araştırmasına devam eder. The Question, Phantom Stranger'ın da artık ortaya çıkma zamanının geldiğini belirtir ve sıradaki sorunun cevabını arar. Kötünün arkasındaki gerçek kötü kimdir? Kandak'ta ise gerginlik biraz daha artıyordu iki kahraman topluluğu arasında. Doktor Light aynı amaçla herkesin ortak bir noktada buluşabileceğini belirtirken Superman'in solar enerjisinden etkilenir ve güçlerine hakim olamaz. Diana'yı güçleriyle vurur. Bunu gören Superman çılgına döner ve Doktor Light'ı yakalar. Doktor Light özür dilemeye çalışsa da Superman Doktor Light'ı Heat Beam gücüyle öldürür. Güçleriyle yaşanan bu trajediye şahit olan Madame Xanadu artık Trinity'nin ne demek olduğunu biliyordu. Trinity geliyordu, hatta bazıları zaten dünyadaydı. Bu öğrendiklerini Justice League'e söylemeli ve onları uyarmalıydı. Olaydan sonra Superman pişmanlık hissediyordu. Aslında Superman bu pişmanlık verici olayı bilinçli bir şekilde yapmamıştı bile. The Question için cevaplanması gereken bir soru daha ortaya çıkmıştı. Kim suçu Superman'e atmaya çalışıyordu? Xanadu'ya danışmaya gelen kadın arkadaşlarının kendisi hakkında doğruları söylediğini belirtti ve birden elleri parlayarak falcıyı yakaladı. Xanadu'nun gerçekten geleceği görebildiğini söyledi. Ancak Secret Society gizemli kadının gelişini ve olacakları Xanadu'nun görüşünden saklamışlardı. Bu gizemli kadın kendisine plastik diyordu. Xanadu'ya kimseyi uyaramayacağını söyleyerek büyük bir patlamayla dükkanı ve sahibesi Madame Xanadu'yu havaya uçurdu. Bu arada Atom iki süper kahraman topluluğunun kavgasını umutsuzca durdurmaya çalışıyordu. Patlamadan dolayı kahramanları simgeleyen tarot kartları da yanmaya başlamıştı. Bu mücadeleyi uzaktan izleyenler ise durumu takım elbise ve şapka giyen gizemli bir karaktere iletiyorlardı. Superman'in Doktor Light'ı öldürmesinden bu karakter sorumluydu. Böylece Justice League üyelerini ortadan kaldırıp dünyayı kendilerine hazır hale getirmeyi planlıyordu. Dostlar, böylece Trinity War hikayesine gerçek anlamda ilk girişi yapmış olduk. Videomu beğendiyseniz ve bana destek olmak için abone olmayı ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.